İşte kardeşim, mal bu. Kamyona getir hemen götürelim dartalım.
Kardeşim sen benimle dalga mı geçiyorsun, beni aldın getirdin buraya?
Ne dalgası be kardeşim, fıstık gibi mal. Sen de kazan ben de kazanayım.
Devletin malını mı çaldıracaksın lan bize? Başımızı belaya sokacaksın.
Ne devleti ya? Bilmem ne savaşında bunu dedem getirdi, biliyor musun sen?
Ben bu işte yokum kardeşim, git kendine başka bir keriz bul ya.
Oo, millet para kazanmak istemiyor. Hazır işte, al sat. Daha ne istiyorsun? Ülkede keriz mi yok? Neyse bunu birini okuturum.